Mert, bak sana ne getirdim. Şimdi sana bu balıkların hikayesini anlatacağım. İster misin? Bak, bu balığın adı kırmızı. Balığın adı da mavi. Bu balıklar kardeşlermiş. Bu kardeş balıklar anneleri ve babaları gittikten sonra bir başlarına kalmışlar. Koca okyanusta. Ama birbirlerini o kadar çok seviyorlarmış ki her yere beraber yüzüyorlarmış. Hiçbir zaman birbirlerini bırakmıyorlarmış. Tabii okyanusta yaşamak hiç de kolay değilmiş. Hem onlara yardım eden balıklar hem de onları yemek isteyen balıklar varmış. Bir gün okyanusta akıntı çok fazlalaşmış. Ve kırmızı balık mavi balığı tutamamış. Kaybetmiş. Kırmızı balık çok ağlamış. Çok özlemiş çünkü kardeşini. Ağladıkça da okyanusun suyu yükselmiş. Ve kırmızı balık nefes alamaz olmuş.
Balıklar nefes almaz ki.
Alırlar tabii Mert'cim. Tabii ki alırlar. Hiçbir canlı nefes almadan yaşayamaz ki. Bak, balıklar da solungaçlarından nefes alırlar. Ama kırmızı balığın nefesi hava veya su değilmiş. Kardeşiymiş. Her yere bakmış ve sonunda bulmuş kardeşini. Ama mavi balık kırmızı balığa çok kızmış. Onu bıraktığı için küsmüş ve yanına gelmek istememiş.
Kırmızı balık daha da çok üzülmeye başlamış. Bak. Şimdi kırmızı balık yapayalnız evinde. Mavi balık da yapayalnız. Biliyorum. Ama sen mavi balığı alıp ablasının yanına koyarsan ikisi birlikte çok mutlu olacaklar. Ne dersin? Koymak ister misin mavi balığı ablasının yanına? Gel bakalım. Bak ne kadar mutlu oldular, gördün mü? Gördün mü?
Mert, hadi gidiyoruz.
Biraz daha kalsa olmaz mı?
Yapacak daha önemli işlerimiz var. Gel canım.